Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerle önemli bir çalışma içinde olacağız. Önemli bir çalışmaya başlayacağız. Bu nedir? Patlamadan korunma dokümanı eğitimi. Bunun nesi? Bunun nesi? Tabii tümü değil. Tümü e, geniş bir eğitim, geniş bir çalışma. Biz sizlerle ilgili standartlara göre yapılacak önemli bir hesaplama çalışması yapacağız. Peki o standartlar nedir? Hemen onu vermek istiyorum arkadaşlar. Bizim e, biliyorsunuz patlamadan korunma ile ilgili olarak ATEX direktifleri var. Ve bu direktiflere, yönetmeliklere göre yapılacak bölge ve zon belirleme çalışmaları var. Bunun için de yine dünyada uluslararası standartlara göre belirlenmiş Türk Standartlar Enstitüsü'nün de bunu efendim Türkçeleştirdiği, bizlere sunduğu N altmış bin yetmiş dokuz tire on dokümanı var. Tabi yirmisi de var ama biz asıl on üzerinde duracağız. Çünkü on gazlar ve efendim buharlarla ilgili hesaplama yöntemlerini bize aktarıyor. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Bölgeleri belirlememiz gerekiyor. Neler yap, belirle, belirledikten sonra oralarda neler yapmamız gerektiğini bize anlatıyor. E, konunun detaylarına birazdan gireceğim. Size bu eğitimde neler vereceğiz, hangi dokümanları nasıl vereceğiz, nasıl bir eğitim yapacağız anlatacağım. Ama önce üzücü bir görüntü olmasına rağmen bir kazadan bahsetmek istiyorum. Bir efendim kaza görüntüsünü vermek istiyorum. Bu kazayı inceleyelim. Ondan sonra da arkadaşlar e, üzerinde duracağımız önemli noktalar var. Şimdi e, hemen dokümana geliyorum.
Bölgesindeki bir galvaniz fabrikasında patlama oldu. sekiz işçinin öldüğü patlamada on üç işçi de yaralandı. Son durumu olay yerinde bulunan gazeteci Leyla Özekşi aktaracak. Leyla, nedir son gelişmeler?
Jülide, senin de söylediğin gibi Gaziantep dördüncü Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren e, Güneydoğu Galvaniz adlı fabrikada saat on kırk beşte bir patlama meydana geliyor. E, ilk belirlemelere göre e, sekiz kişinin öldüğü, on üç kişinin de yaralandığı e, vali yardımcısı tarafından net olarak açıklandı ama şu anda e, içeride kaç işçinin olduğu bilinmediği için e, net bir rakama e, ulaşamıyorlar. E, olay dediğim gibi on kırk beşte meydana geliyor ve e, patlamanın aşırı bir gaz sıçmasından kaynaklandığı öne sürülüyor. İçerideki e, işçilerin e, çalışma sırasında elektrik direği yaparken e, aşırı bir ısınma, bin dört yüz dereceye varan bir ısınmayla e, meydana gelen bir patlama olduğu belirtiliyor ama e, net bilgiyi alamıyoruz. Çünkü şu anda burası e, tabiri caizse bir e, ateş topu gibi e, cesetler hala birçok ceset içeride çıkarılamamış durumda. E, İtfaiye ekipleri, ambulanslar, olay yeri inceleme e, ve kentin ileri gelenleri şu anda e, patlamanın meydana geldiği e, mekandalar. Jülide.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten e, ciddi bir e, durum söz konusu. Nedir ciddi olan? Bir organize sanayi bölgesinde bir patlama meydana geliyor. sekiz tane insan ölüyor. Şimdi arkadaşlar şu anda Türkiye'de, ülkemizde her gün birkaç tane bu tür patlama oluyor. Biz bunları duyamıyoruz. Biz bunları öğrenemiyoruz. Maalesef istatistik rakamları bile elimize geçmiyor. Sadece böyle organize sanayilerde değil, hep duyuyoruz. Bir fırın patladı. Efendim bir tüpçü patladı. Bir efendim kuru temizlikçi de patladı gibi e, böyle e, değişik e, mesleklerden, değişik meslek gruplarından da, e, sektörlerden de haberler alıyoruz. Bunlar gerçekten ülkemizde çok ciddi bir sorun ve e, iş hayatına baktığımızda neredeyse yüzde yetmiş seksen civarındaki işletmenin patlamadan korunma dokümanı alması gerekiyor. Tabii bu bir doküman değil, bu sadece bir belge değil, onun üzerinde durmamız gerekiyor. Bu e, belirli bir hesaplamalar yapıldıktan sonra, belirli bir incelemeler yapıldıktan sonra orada neler yapılacak, nasıl önlemler alınacağının ile ilgili bir doküman. Ve bu doküman hazırlanırken de aslında nasıl hazırlanması gerekiyor? Öncelikle İ S G uzmanı olarak veyahut da İ S G yaklaşımları olarak iş yerinin iş sağlığı güvenliği açısından tüm tedbirlerin ele alınması gerekiyor. Ondan sonra zoomlama yapmak gerekiyor. Odaklanacağız. Nereye odaklanacağız? Patlama ihtimali olan yerlere, toz ve gaz boşalma kaynaklarına odaklanacağız. Ve biz oralarda gaz kaçakları, buhar kaçakları, toz kaçakları ne olabilir? Hangi unsurlar elektrik ve benzeri onları tetikleyebilir? Ondan sonra da o kaynaklarda dağılmalar ne kadar olabilir? Sonra nasıl patlamalar meydana gelebilir? Bunları belirlememiz gerekiyor. İşte burada kritik nokta ise, kritik nokta ise o boşalma kaynaklarının belirlenmesi ve ne kadar çevreye gaz, toz yayılır, bunları belirlemek. Bunun için de standartlara göre N altmış bin yetmiş dokuz ona göre örnek hesaplama yöntemleri var. Arkadaşlarımızın en çok zorlandığı da o. Biz o konuda ne yapacağız size? O konuda nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Hemen onu aktarmak istiyorum. Şimdi bakalım biz bu eğitimimizde sizlere neler vereceğiz arkadaşlar. Özellikle örnek hesaplama yöntemlerini anlatacağız. Ve bu anlatacağımızlarımız, eğitimlerimiz bizim ilgili yönetmeliklere göre olacak. Onların efendim direktiflerine göre olacak. Onların e, amir maddelerine göre olacak. Ve bunları belirleyeceğiz. Şu bölümleri hızlı geçiyorum çünkü size asıl göstermek istediğim e, tehlikeli bölgelerde hesaplamaların nasıl, tehlikeli bölgeleri hesaplamalarla nasıl belirleyeceğimiz. Ve biliyorsunuz bölgelerde işte zon diyoruz, bölge diyoruz efendim. E, bu şekilde belirleniyor. Detayına girmiyorum şu anda. Ve e, yine turuncu, sarı, kırmızı olarak da gördüğünüz gibi bölge sıfır gibi, bölge bir gibi, bölge iki gibi.
bölgelerimiz oluyor. Bu gazlı buharlı ortamlar. Yine efendim tozlu ortamlarda ise yirmi, yirmi bir, yirmi iki gibi belirleniyor. İşte bu belirleme bizim hesaplamalarımızla mümkün. Hesaplamalarımızı doğru yapmadığımız zaman ya çok gereksiz bölgelendirme yaparız ve bunlar ciddi bir masraf, ciddi bir ekonomik zarar demektir. Ya da yetersiz yaparsak da bunlar büyük riskler, e, işletmenin tamamen imha olması, üç beş kişinin ölmesi demek. Bu konuda hassasiyetler söz konusu. Peki bununla ilgili kriterler nedir? Yönetmeliğe göre çok hızlı geçiyorum arkadaşlar şu anda. Sadece neyin ne olduğunu, size ne aktaracağımızı vermeye çalışıyorum. Bunları belirleyeceğiz. Ve daha sonra daha sonra geçiyorum. Çok hızlı geçiyorum bunları. Arkadaşlar size özellikle özellikle e, V Z, V sıfır dediğimiz gibi e, dediğimiz kavramlar üzerinde durmak istiyorum. Çünkü en çok zorlanan bunlar ve burada e, yine standartta belirtilen efendim neyimiz var? Bir kısım bizim formüllerimiz var. Bu formüllerle ilgili gördüğünüz değerler var. Bu değerler nereden geliyor, nasıl konuluyor? Genellikle bu konuda ciddi zorluk çekiliyor. İşte biz bununla ilgili olarak size gayet açıklayıcı, gördüğünüz gibi kimisi kırmızı, kimisi siyah, efendim gayet açıklayıcı, neyin ne olduğunu, nereden geldiğini belirleyen neler yapacağız? Örnekler yapacağız. Ve o örneklerde siz formüllerde neyin nereye konulacağını, nereden neyin hesaplanacağını bulacaksınız. Ve gördüğünüz gibi burada tabii size bunu anlatırken büyüterek anlatacağım şu anda. E, çok küçük görüyorsunuz. Yeşiller var, kırmızılar, maviler var. Formülde nereden nereye konuluyor? Bunları hangi kaynaklardan bulacaksınız ki size onlardan da bahsedeceğim. Onlarla ilgili standartları nasıl okuyacaksınız? Bakınız şu hesaplamalarda aldığınız rakamların e, hesaplamalardaki kaynakları bunlardır. Hangi standartlardan alacağınızı aktarmaya çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi bütün bunları tek tek size aktardıktan sonra süre hesaplarıyla, efendim çap hesaplarıyla aktardıktan sonra bölgeleri nasıl belirleyeceğinizi aktarmaya çalışacağız. Tabii biz bunu neye göre yapacağız? Neye göre yapacağız? Hemen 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 bunu kapatıyorum. Bunu kapatıyorum. Neye göre yapacağız? Bir kısım dokümanlara göre arkadaşlar. Ve biz size bu çalışmada biraz sonra detaylarını açıklayacağım. Sizin için temel en önemli dokümanları vereceğiz. Bunlar nedir? Nedir? İlk birincisi ise efendim hemen gelelim. Birincisi gördüğünüz gibi e, e, standarttır. Arkadaşlar biz bu standart üzerinde çalışacağız. Çünkü uluslararası standartlardır bunlar. T S E bunu Türkçeleştirmiştir. Bu standarda göre yapılmayan hesaplamalar muteber değildir. Ve bu Standartlar Enstitüsü'nün sattığı bir dokümandır. Bunu nasıl alabileceğinizi, ücretsiz temin etme imkanı da olabilirse onu da biz size yardımcı olmaya çalışacağız. Öğretmeye çalışacağız. Bu standart üzerinde çalışmalarımızı yapacağız. Onu biraz sonra açtım, gö- göstereceğim bazı şeyleri. İkincisi, ilgili yönetmelikler neyse arkadaşlar size onlarla ilgili temel bilgileri vereceğiz. Ve onların ekleri var, onları anlatacağız. Yine efendim e, malzemelerle ilgili, nasıl malzemeler tercih edileceğine ilgili temel bilgileri vereceğiz. Sonra da e, standarttaki tüm hesaplamaların ana formüllerini, bakınız bunlar hepsi ayrı ayrı dokümandır, görüyorsunuz. Hepsi ayrı ayrı dokümandır. Şimdi birkaç tanesini de size biraz açıp göstereceğim. Bütün bunları biz size Excel olarak da efendim vereceğiz. Niçin Excel olarak vereceğiz? Eğer arkadaşlar biz size bu formülleri anlatacağız. Önemini anlatacağız. Nasıl yapacağınızı anlatacağız. Nasıl hesaplayacağınızı anlatacağız. Ondan sonra da size bunu vereceğiz ki iş yaparken piyasada siz bunları kullanın. Elinize logaritmik defterini, kitabı, logaritmik hesap makinesini almanıza gerek yok. Çünkü işin artık teknolojisi var ve bunları anlatacağız. Şimdi bunları ifade ettim. Hemen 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 arkadaşlar bunu kapatıyorum ve size Türk standardından bahsetmek istiyorum. Bu standart arkadaşlar bizim için temel standarttır. Her çalışmamızı buna göre yapmamız gerekiyor. Bütün yöntemi bu bize gösteriyor. Ee, ama genellikle bu standardı okumak, anlamak zor olduğu için biz size yardımcı oluyoruz. Şimdi biraz ileri alıyorum. İleri alıyorum. Bu detayları hep e, size temel noktaları anlatacağım. Ve burada arkadaşlar standartta kullanılan formüller var. Biraz önce PowerPoint olarak da göstermiştim. Bu formüllerde neyin, nereden, nasıl geldiğini tek tek size anlatacağız. Sadece onunla da bitmeyecek. Bölge hesaplamalarına geleceğiz ve burada görüyorsunuz, bakınız arkadaşlar, biraz bunu büyütürsem daha e, doğru olur. Bakınız burada standartta bir kısım hesaplamalar verilmiş. Toluen buharı hesaplama bir denmiş ve bununla ilgili aşağıya inelim. Aşağı inelim. Bakınız hesaplamalar nasıl yapılmış. Numarik değerlerle bunlar yapılmış. Bir denmiş. Ondan sonra işte hesaplama ikiye atladık. Önemli değil. üç sona atlamayacağız arkadaşlar. Burada propan gazı demiş. Onunla ilgili hesaplamalar yapmış. Hesaplama dört demiş. Efendim amonyak gazı demiş. Bunları anlatmış. Hesaplama beş propan gazı vesaire. Ve yine metan gazı hesaplama altı. Bunların ayrı varyasyonları var. Yine efendim hesaplama yedi toluen buharı. Bunların ayrı özellikleri var. Bunları anlattıktan sonra tehlikeli bölge sınıflandırmalarına girmiş. Bunu da hemen kapatıyorum. Biz size bunları temel olarak arkadaşlar vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Şurada e, biz biraz önce gösterdim. Ve e, işte standardımıza göre e, Excel tablolarımız. Biz size bunları tek tek anlatacağız. Bakınız hem de nasıl, nasıl gördüğünüz gibi olayı resimleyerek, yani teorik olarak size anlatılan bilgiyi biz size gerçekte nasıl ele almak lazım, nasıl olaya bakmak lazım, efendim e, orada efendim boşalma kaynağı dediğimiz zaman nasıl algılamak lazım? Hemen şöyle biraz büyütelim, hemen yaklaştırayım.
Efendim boşalma kaynağını nasıl algılamak lazım? Buradaki değerler nasıl hesaplamak lazım? Hacimlerde neyi nasıl hesaplamak lazım? Bunu anlatacağız. Sonra da tek tek burada görüyorsunuz. Sarısıyla, kırmızısıyla, yeşiliyle, mavisiyle neyin nereden geldiğini belirleyeceğiz. Ve bu Excel tablolar, formülasyonlar belirlenmiştir. Bir bilgisayar programı gibi aynen kullanabileceksiniz. Ve bunları doldurduktan sonra da değerlendirme yapıp bölgeyi belirleyeceksiniz. Bakınız daha önceki örneklerle, standarttaki örneklerle birebir. Bu bir ikinci bir başka örnek. Burada da bir başka örneği görüyorsunuz. Yine hemen üçüncüsüne geçelim. Bu daha farklı bir örnek arkadaşlar. Bakınız buradaki olayı algılamanız için yine şekiller var, şemalar var. Yine efendim hemen onunla ilgili hesaplamalar var. Tabii eğitim sırasında bunları tek tek ele alacağız. Böylesine <laughs> hızlı bir şekilde gitmeyeceğiz. Şu anda sadece kafanız karışıyor. Hani Türk atasözü vardır arkadaşlar. Önce bulandıracağız, sonra e, efendim e, önce bulandır, ondan sonra ifade edemedim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ha, bulanmadan durulmaz derler. Şimdi ben kafanızı bulandırıyorum, ondan sonra eğitimde de e, durulacaksınız. Yine bir üçüncü örnek, bir başka örnek. Bakınız burada da olayı nasıl algılamak lazım. Bir işletmeye gittiğinizde ne ile karşılaşacaksınız? Yani bunu size simüle etmeye çalışıyoruz. Ondan sonra da nasıl değerlendireceksiniz ve bunların hesaplamaları nasıl yapacaksınız gibi ve bölgeleri nasıl belirleyeceksiniz gibi detaylar söz konusu. Ve bu böylece gidiyor arkadaşlar. Diğer örnekleri de e, görüyorsunuz. Örneklerimiz toluene kadar gidiyor. Bu da, bu da bir başka örnek. Bir büyük işletmede olaya nasıl bakmanız gerekiyor, bir tesiste neleri nasıl düşünmeniz gerekiyor gibi örneklerimiz var. Bu örneklerle ilgili yine hesaplamalarımız var. Tabii bunların her biri ortalama yarım saat kadar e, süren eğitimler. Yarım saat kadar sizlerle her birinde beraber olacağız. E, ve nasıl yapacağız? Bizim eğitimimizde arkadaşlar bu dokümanları hemen şöyle kendime döneyim. E, nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu dokümanları biz size, bizim şu andaki kullandığımız ileri bir sistem, bir efendim üniversitelerin kullandığı bir M B A sistemi, bunu kullanıyoruz. Ee, bizimle çalışmaya başladığınız zaman şifrenizi alacaksınız. Ondan sonra efendim e, istediğiniz zaman, istediğiniz saatte, istediğiniz yerde adım adım gireceksiniz. Önce temel bilgileri alacaksınız, dokümanları. Gerekli doküman bir tane, iki tane neyse onu indireceksiniz. Onu ben size tane tane tek tek yarım saat, on beş dakika konuya göre onu anlatacağım. O bir, birinci adımı geçtikten sonra ikinci adıma istediğiniz vakit gireceksiniz. Bu akşam, her akşam bir tanesini yapabilirsiniz. Önceden dokümanınızı indirirsiniz, printini alırsınız veya bilgisayarınızı Excel olarak açarsanız şöyle bir incelersiniz, kafanızda oluşturursunuz. Ondan sonra ben anlatırken adım adım dinlersiniz. Beni istediğiniz zaman durdurabiliyorsunuz. Ben bekliyorum sizi. Orada işaretlemenizi yaparsınız. Ondan sonra hoca buyurun konuşun <laughs> dersiniz. Bir tıkla beni konuşturursunuz ve böylece devam ederiz. Bu eğitimimiz adım adım E, sizlere verimli olacak, faydalı olacak, e, en güzel şekilde hazırlanmış bir eğitim. E, burada arkadaşlar bir önemli noktayı da ifade etmek istiyorum. Daha önce ifade ettiğim gibi bu patlamadan korunma dokümanın hesaplama bölümü. Bununla ilgili olarak da efendim e, patlama korunma dokümanı e, hazırlamadan önce yapılacak ön hazırlıklar gibi veya patlama korunma dokümanını hesaplamaları yaptıktan sonra bölgelerine göre hangi kategoride donanım malzeme kullanmak gerekiyor gibi konular. Bunların dışında bizim onlarla ilgili eğitimlerimiz, çalışmalarımız var. İnşallah onlara da katılırsınız. Ama biz bütün eğitim çok pahalı olduğu için, herkesin de buna ihtiyacı olmayabileceği için size modüller hazırladık, bölüm bölüm hazırladık. İnşallah bu eğitimi alır. Ondan sonra kafanızdaki hesap kaygısını, formüller kaygısını aşarsınız. Ondan sonra dersiniz ki ya ben bunu öğrendim, hepsini aslanlar gibi yaparım. Ve bu arada bir iki de iş kaparsınız. Ondan sonra da bize küçük küçük birkaç ödeme daha yaparak diğer eğitimleri de alırsınız. Amacımız burada sizin efendim istediğiniz kadar eğitimi, istediğiniz kadar bütçenizde, istediğiniz zaman almanızı sağlayabilmek. E, bu da bizi mutlu ediyor. Çünkü e, gerçekten insanlar adım adım bir şey elde edince, adım adım kazanınca adım adım da harcayabiliyorlar. Bu bizim efendim önemli bir mutluluk kaynağımız.